Merhaba arkadaşlar, Mardin'den herkese selamlar. Arkadaşlar uzun süredir güvercin videosu paylaşmıyoruz. Biraz Ramazan ayında çalışıyorduk, yoğunduk. İşte Ramazan'dan çıktık, biraz güvercin temizliğidir, hastalığı derken bayağı bir uğraştık arkadaşlar. Vaktimiz olmuyordu. İnşallah videolarımıza, kümes ziyaretlerimize devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar bir abimizin ricası üzerine bir abimiz kuşlarını terk ediyor. Engelli bir abimiz kuşlara bakamayacağını söyledi. Kuşları bana yollamış arkadaşlar. Bu kuşları sahiplendireceğiz. Onları bir size göstereyim arkadaşlar. Bir bakın arkadaşlar. İhtiyacı olan, sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa benim numaramdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya ayırdım ben arkadaşlar. Alışık değil kuşlar hani çıkmasınlar diye. Bismillah. Kuşlar temiz arkadaşlar. Güzel kuşlar. Bilmiyorum hani hangisi sökük hangisi. Ben bunları bıraktım birkaç tane arkadaşlar içeride. Şu söküktü arkadaş, şu söküktü, şu saz kanat söküktü. Bir tane dişi bıyıklı var, şu söküktü arkadaş, şu tepeli söküktü. Öbürleri atmadı, bilmiyorum yani dışarıda oynarlar mı, damızlıklar mı. Hacı abi kuş girmiyor arkadaşlar. Pek hani onu bilen de yok. Onun yanına pek giden de yok. Kendi halinde kuş besliyor. Bu kuşları da bize yollamış. Bir rica etti arkadaşım. Hani video YouTube'da paylaşırsan belki sahiplendiririz diye. Biz de arkadaşlar bir paylaşalım dedik. Hani ihtiyacınız olursa. Dişi erkek hangisi, dişi hangisi erkek de bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Çoğu yarı yarıya görünüyor yani bilmiyorum. Şu mavi titrek arkadaşlar işte genelde bozkirli zaten çok. Bozkirli şu sas kanat var. Şu mavi arkadaşlar. Şu bir de kardeşi var. Arkada bakın. Onlar takım. Kuşlar temiz arkadaşlar. Merakçı kuşlar. Yani hani ihtiyacınız varsa bazen beni arayan arkadaşlar oluyordu kuş sahiplenmek için. Hani fırsat diyeyim. Sürekli böyle temiz kuş düşmüyor. İhtiyacınız varsa arkadaşlar aşağıdaki numaradan iletişime geçersiniz. Yardımcı olurum sizlere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.